Beni ne kadar tanıyorsunuz oyunu kaybeden hesabı ödüyor.
Tamam.
Burcum ne?
Aslan.
Aslan.
Ezgi 1. Kan grubum.
Sıfır negatif. Pozitif.
Negatif. A negatif.
1-1. Doğduğum şehir.
Yekaterinburg.
Ama ben bunu söyleyemem ki. Yekaterinburg.
Mızıkçılık yapmak yok.
Ne?
Sen onun kocasısın.
Ne yapayım evladım?
Tamam, ben de sana işte hesabı kitlemeye çalışıyorum.
Tamam.
Biraz şey. Anneannemin ismi.
Oo. Aa! Nasıl bileceğim
Oha, ben de bilmiyorum.
Oo, İnanılmaz. Bunu Ezgi'ye sayarım.
Babuşka. Babuşka olarak.
Hayır, 2-2.
Neydi?
Valentina. Baba ismim ne?
Nasıl yani?
Bizde 3 tane isim ya.
Sargis işte.
Anna.
Sargisovna. İlk sınıfa nerede başladın?
Rusya'da.
Rusya'da. Saratov'da. Azerbaycan'da.
Evet. En sevdiğim parfüm.
Yeşil elma.
Ne?
Dikini yeşil elma.
Bikini.
Hayır, o değil. Gucci.
Bilmiyorum ki nasıl okunduğunu.
Gucci pembe.
Yeşil elma.
Yok, haklı. Kaç? 4 2 mi oldu?
Nasıl okunuyor marka?
Diken vay. Çocukken en çok izlediğim çizgi film.
Ay Savaşı.
Söyledim bunu. Biraz önce söyledim.
Ben duymadım ki, yine duymadım.
Ay Savaşı.
Ay Savaşı.
Ay Savaşı'nı hiç izlemedim. Space Jam. Okulda en sevdiğim ders.
Beden eğitimi. Resim. Müzik.
Din kültürü.
Müzik. Resim.
Edebiyat.
Edebiyat. Edebiyatı bu arada ben bilecektim söylemeseydi. Hemen
Tamam, son sorumuz. Yapmayı öğrendiğim ilk yemek neydi?
Makarna.
Yumurta.
Ezgi haklı.
Tamam, berabere bitti.
Yumurta.
Berabere mi?
Sen ödüyorsun. Sen ödüyorsun.
Ben mi ödüyorum?
<laughs> Güzel, güzel bir maçtı
Berabere bitti, sen ödüyorsun.
Nasıl ya?
Osman'cığım.
Bu <laughs> hiç böyle planlamamıştım.
Hayırlı
<laughs> Hiç böyle olmayacaktı.
Hayırlı